Arkadaşlar şimdi bekleyin. Çok özür dileyerek bir tane e, videoyu durdurup hemen geliyorum. Arkadaşlar herkese merhaba diliyorum. Eee <laughs> Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme geldi herhalde. Brawl Stars'a ben hemen geleyim dedim. Duello. Bunu oynayalım mı? Ne? Ya o zaman buna girmeyelim. Hiç buna girmeyelim. Arkadaşlar yeni şey bir şey geldi herhalde. Çünkü değişik. Bakın. Susuyorum siz ve oyun şarkısını dinleyin. Gördünüz mü? Ee, telif yemi yememek istemiyorum. O yüzden sesi kısacağım. Ee, şimdi dükkana gelelim bakalım. Yeni bir şeyler gelmiş mi? Oha! Nasıl? Oha! Oha! Bazı verdi. Savaşçı bazı verdi aga. Oha ben şok. Ben şok. Oha. Oha. Arkadaşlar gözlerinin önünde bazı verdi ücretsiz. Oha. Burada ne oldu? Dondu mu? Ben şok. Hiçbir şey çıkmayacak. Biliyorum. Bu arada ben cidden şok. Ben bunu niye açtım? Aga ben şokla. Oha. Bazı deneyelim. Biraz yükseltelim bunu. Çok paramız var aga. Biraz yükseltelim. Cimri olmayalım. beş seviye oldu. Tamam yeter. Bakalım arkadaşlar bununla deneyeceğim. Ee, hemen girelim. Arkadaşlar cidden tamam şimdi ses. Sesi açabilirim şimdi. Bir şey olmaz. Ee, arkadaşlar cidden şaş şaşırdım. Ücretsiz baz verdi bana. Baz ne? Ne atıyor mezarcı? O, o isimler ne? Bakayım baz ne atıyor? Çok iyisin. Arkadaşlar cidden şaşırdım şu an. Neyse. Arkadaşlar konumuza dönelim.
Normalde Roblox araya ya gel hiçbir şey demeyeyim. <sighs> Arkadaşlar hemen şimdiden diyorum. Çünkü sonradan söyleyecek vaktim kalmıyor. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer çok beğeniyorsanız. Bir de hayır çık, çık çıkar mısın be? Çıkar mısın? Neyse boş ver. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen. Allah Allah Tarek. Discord linkini koymuş lan. Abi abi götürüyordum. Bas fazla güzel değilmiş ya. Ultisi nasıl? Ha, fazla bir şey değilmiş. Alayım ben hemen şunu. İşte bu. Arkadaşlar bu arada bir duyuru yapayım. Ee, artık daha kaliteli videolar gelecek. Neden derseniz. Bu arada on iki canlı kazandım. Neden derseniz. Yani yakında bir tane de laptop alacağım. Orada daha da kaliteli videolar çekeceğim. Artık mobizen'e gerek kalmayacak ama mobilden de çekerim yine. Ee, haberiniz olsun yani. Hemen alalım şu kredimizi. Of. Neymiş? Oha. Jack'i aldık. Haydi. Yeni bir ender savaş. Aga Brock'u mu alsak Barley mi ya? Aa. Bilemiyorum ya. Brock mu Barley mi? Brock mu Barley mi? Brock mu Barley mi? Barley ya. Hmm. Bakalım. Bunu seçtim. Haydi. Bunu da alıştık. Bir destan. Ne oluyor be? Bu tabii ki.
Ne oldu be? Arkadaşlar bu ne? Ne oldu? <laughs> Ben çok biraz da Barley'i yükseltelim. Barley'i üç seviye yaptım. Seçeyim ben bir aga Barley'i. Aga ben şok ya. Kaç tane karakter açtık aga bir günde. Arkadaşlar bunun üstüne var ya lütfen like atın. Evet hemen şöyle gidelim. Öleceğim bu arada. Çok az kaldı. Ben Barley'i acayip seviyorum. Ee, yani çok profesyonel oynuyorum Barley ile. Çok iyisin be. Hatta <laughs> Oha, kaç tane X P geldi? bin X P geldi neredeyse. Oha. Arkadaşlar ne oldu be? Cidden. Neyse arkadaşlar biraz. Oha gizemli. Oha Frank. Aksesuar geldi. Bin paramızı da alalım. Hadi ya. Ben de destansı zannettim. Güzel bir şey zannettim ya. Neyse olsun. Üzmeye gerek yok. Ee, aksesuar. Bu neymiş? Frank'in sonraki aksesuarında yüzde yüz hasar verir, düşmanların kendine çeker. Bu. Frank üzerindeki tüm olumsuz etkileri kurtulur ve bir süreliğine sersemletme, yavaşlatma ve geri itme gibi etkiler onu etkileyemez. Maç başına kullanım hakkı üç. Neyse biz bunu koyalım aksesuar olarak. Bayağı iyi oldu aga. Jackie'yi de deneyelim. Bunu da bir yükseltelim. Küfür ediyordur. <laughs> Şeyine. Oh bakın bu güncelleme gelmiş. Bakalım. Hayır ya. Nita. Ecelin geliyor Nita. Hayır ya. Onu nasıl yedik? Nita ecelin geldi Nita.
Pas at, pas at, pas at. O iş bende. Mecbur. Hadi koş. Atarsın ya. Ya ne yapıyorsun? Ya yok böyle bir şey ya. İşte bu. Ronaldo golü attı. Bu video biraz kötü oldu ya. İşte bu. Hat-trick. Comeback, comeback. Neyse arkadaşlar biraz konuşalım. Video on dakika olmuş. Ne ara oldum be dayı. Oha güzel mi? Hadi güzel bir şey. Oha! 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 Aga ne oluyor? Kaç tane karakter çıkardı? Bir. Poco zaten çıkmıştı oğlum. Bir. Yok, Poco da mı yeni geldi? Bir, iki, üç, dört, beş. Ay yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanlış saydık. bir, iki, üç, dört, beş. Aga. <laughs> Ben şok ya. Ben şok.
It's time to level up.
Da kol saldırım ama sen. Seni düşünmem bile. Seni düşünmem bile. <laughs> Ciddi diyorum, seni düşünmem bile.
Check out my guns.
Burada direkt Dynamike alırım. Neyse biz alacağımı söyledim. Bu arada kulüpler dört yüz kupa. Yahoo. Arkadaşlar e, like atıp abone olmayı unutmayın. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın artık görüşürüz. E, iyi seyirler diliyorum. İyi seyirler diliyorum. Diliyorum yaptım. Diliyorum. Hadi bay bay.